Her yolculuk bir merakla başlar. Bazen yeni tatlar peşinde, bazen yeni insanlar tanımak için. Biz de çıktık yola. Amacımız sadece yemekleri değil, kültürleri de keşfetmekti. İtalya'nın kalbi Lecce'de başladık keşfimize. Şehrin en eski kafesinde kahvenin kokusu sardı bizi. Bir fincanın içindeki o küçük ayrıntıların aslında büyük bir kültür yansıttığını fark ettik.
So we have in Lecce we have three typical products uh, as street food. That is a sweet pasticciotto. So we have, we have different type of pasticciotto with cream, cream and chocolate, cream and black cherry, cream and uh, pistachio is very good, and ricotta and Nutella. And uh, the other types of uh, savory product are puccia. That is, is a bread filled with salami, with mortadella, uh, but it's a typical bread uh, of Lecce. And a rustico is a puff pastry with uh, bechamel, tomato, filled with bechamel, tomato, mozzarella and pepper. And it's a puff pastry rounded, so the, the shape is uh, rounded. And uh, you can eat these three things all the day.
Sokaklarda yürürken piyano çalan bir adama rastladık. Notaların içinde şehrin ruhunu hissettik. Sonra bale. Sessizliğin içinde yükselen zarafet. Lecce'nin sanatla yoğrulmuş kimliğini bize fısıldıyordu.
Artigianale, quella che ora vedrete, è un'unica attività, una sartoria e lo showroom. Lì viene realizzato, disegnato e realizzato tutti i prodotti, tutti i costumi da scena che poi eh, vanno in giro per il mondo, per i teatri o piuttosto che per il cinema, e vengono prodotti in questa sartoria, in questo laboratorio creativo.
Welcome to Galatina, the city of beautiful pasticciotto and the city of arts.
Yolumuz Galatina'ya düştü. Burada sokaklar tarihle iç içeydi. Her taşında geçmişin izlerini, her köşesinde bugünün yaşamını gördük. Bir reklam şirketine, Papel Stüdyo'ya uğradık. Burası sadece fikirlerin değil, hayallerin de üretildiği bir yerdi.
Allora, il processo, ehm, per noi c'è una prima riunione preliminare dove proviamo a capire quali sono le tue necessità e se si possono matchare con le nostre ehm, capacità, ma con il nostro modo di vedere la situazione.
Bizim yolculuğumuzun da bir parçası oldu. Salento Üniversitesi'nde gençlerle buluştuk. Sorular sorduk, cevaplar aldık.
Uh, my name is Sofia. I am a student at Unisalento uh, University. I study foreign languages, uh, French, Spanish, and also a little bit of Turkish. I can describe myself as a, a really shy person. I don't have so many friends, but I really love my life and my parents and my family. Uh, yes, last year I spent my summer in Istanbul, and I also went to the Mediterranean side of Turkey. Uh, I went to Didim and Bodrum. I really love Turkish food. I loved Turkish breakfast, kahvaltı. <laughs> And uh, also Istanbul. I fell in love with Istanbul yeah. And also Turkey in general last year. So I really love that country.
Hi, my name is Giovanni. I'm uh, twenty-one years old. I study also here in uh, Lecce in, uh, at Unisalento. I study uh, political science. I like to, to talk to, to people. It's uh, <laughs> for me an honor to speak uh, with you. Uh, I really like uh, Turkish uh, culture and uh, it's a pleasure. Yeah, I like uh, Turkish culture. I, I like uh, a lot uh, history. Uh, I have studied uh, a lot uh, the story of Turkey. Uh, I, Istanbul is uh, the second Rome, and uh, one day I would like to, to visit uh, Istanbul because I think uh, it's a really historical uh, city and really important. And uh, I hope one day to, to visit it because uh, uh, it, because, because uh, as I told you, I like uh, I really like uh, the, the history and the, also the culture of uh, Turkey. Teşekkürler.
Aslında hepsinin ortak hayali çok basitti. Dünyayı tanımak, farklı kültürleri bir araya getirmek. Ve biz de onların gözlerinde geleceğe dair umut gördük.
Lecce Belediye Başkanı'nı ziyaret ettiğimizde projemizden bahsettik. O an anladık ki dostluk bir şehirden diğerine de kurulabiliyor. Bir masa başında, farklı dillerde ama aynı duygularla.
Especially only from Lecce, Salento, and it's born in uh, nineteen eighty-four here, always at Lecce in this store. You can do it by yourself, five ingredients, and if you want one ham, we don't have menu, and the choice is uh, the customer.
İtalya'nın sokak lezzetlerini tattık. Yapılışını izledik, emeklerine tanıklık ettik. Her tarafın aslında bir hikayesi vardı. Ve o hikayeler bizi biraz daha o şehre yakınlaştırdı.
Vabbè, siamo a Lecce, nella storica pasticceria Cotognata Leccese, dove è nata la pasticceria a Lecce nel milleottocentosessanta e dal millenovecentocinquantatré mio padre fa parte di questa famiglia e poi continua insieme a noi fino ad oggi. È un luogo dove siamo stati anche fortunati, dove è stato, c'è stato un incontro con Ferzan Özpetek, il regista, che si è innamorato del nostro bar e anche di noi, famiglia, e ha voluto girare appunto qui una scena di Mine Vaganti con il fantastico Ennio Fantastichini.
Adriyatik Denizi'nin mavisinden Seyhan Nehri'nin sularına uzandık. İki şehir, iki ülke. Ama aynı gökyüzünün altında birleşen bir yolculuk. Adana'nın taş sokaklarında yürüdük. Tarih bize eski günleri fısıldadı. Kebap ateşinde közlenen lezzetler, her lokmada sadece yemek değil, koca bir kültür vardı. Sofralar genişti, insanlar içten.
beş yüz yıllık bir mimarisinin olduğu mekandasınız şu an. Ee, burası Adana'nın ilk yerleşim yeri. Tabiri caizse eski Adanalılar birbirleriyle konuşurken sanki sen de bana Tepebağ'dan ev mi aldın gibi bir deyim kullanırlarmış. Çünkü Adana'daki Tepebağ ilk yerleşim yeri ve Adana sele maruz kaldığı için oradaki evler hasar görmezmiş. Bulunduğumuz mekan Adana'nın ilk kurulum yerleşim yerleri olmakla beraber Roma döneminde de kurulmuş. Buna en yakın örnek Taş Köprü'yü verebiliriz.
Çarşıda katmerin tatlı telaşı, yanında sıcacık Türk kahvesi ve gece sokaklarının ışığında şehrin kalbinin nasıl attığını hissettik.
Ee, rastgele bir yere girdik Roma'da. Hmm, yediğim pizza four formaggi'ydi herhalde. Dört peynirli. Peynir içeriğini çok beğendim. Ee, farklıydı biraz. Aslında benzerlik de vardı bizim e, Türkiye ile. Ama genel anlamda güzeldi. Ekmeği de bizim eski tandır ekmeklerine benziyordu.
Ee, Papel Stüdyo hakkında neler düşünüyorsunuz? Nasıl buldunuz?
Şöyle çok küçük bir ilçede olmasına rağmen bence büyük işler yaptıklarını düşünüyorum. Küçük bir yer bile olsa dünyanın her yerine ulaşıp güzel işler yapabiliyormuşsun izlenimi verdi. Aslında bunun, bu tür şeylerin büyük şehirlerde hep yapıldığını zannediyordum. İşte Türkiye'de, İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da ama aslında Adana'nın da küçük bir ilçesinde güzel bir ekiple güzel işler yapılacağını düşünüyorum.
Kahve ise espresso, badem özü ve buzdan oluşuyordu. Üçünün uyumuna biraz e, ilk başta yadırgamıştım ama tadınca gerçekten hoşuma gitti diyebilirim.
Türkiye'den Roma'ya, Roma'dan Lecce'ye girdiğimizde çok canlı bir tarih ve kültür olduğunu gördük. Ee, İlk defa bir şehrin kendi tarihiyle bütünleşen bir yaşam şeklinin var olduğunu gördüm. Hem tarihi, hem kültürü, hem sanatı bir arada getiren çok nadir kentler vardır. Gördüğüm kadarıyla Lecce de bunu sağlamış.
I'm Simone Borsci, twenty-eight years old, Italian film producer. I am in this, indu- in this industry since When I was twenty-two, that you want to do cinema, and cinema is like this, cinema is art. You have to feel the emotion in your body in order to make a good product. So thank you, really, thank you a lot.
I really appreciated your answer. Thank you so much for your participate for our interview. And I just uh, wanna thank you the all opportunities for us.
We are here in Lecce, in my city, so I'm really happy to be here with uh, some people from my organization and uh, other people from Turkey, the beautiful city of Adana.
Anna, I'm twenty-five and uh, I lived uh, in Lecce until five uh, years, five, six, six years. And uh, I fall in love for this city because for the art baroque and uh, uh, the sun that kissed the monument. Uh, I'm a script supervisor um, and a screenwriter. I'm very happy to stay with uh, great people as you. I'm very, very happy.
Güle güle.
Sonunda bir araya geldik. Farklı kültürlerden, farklı şehirlerden gelen insanlar. Ama aynı sofrada buluştuk. Konuşmalarımızda, konuşmalarımızda farklılıklarımızı değil, ortak yanlarımızı gördük. Ve film biterken biz el salladık. Aslında sadece kameraya değil, birbirimize. Bu yolculuk bize şunu öğretti. Tat dediğimiz şey sadece damakta kalmıyor. Bir kahvede, bir kebapta, bir şarkıda, bir sohbette. Yaşanan anlarda, kurulan dostluklarda yaşıyor. Tadında Kısa Film işte bu yüzden var. Çünkü en güzel tat birlikte paylaşılandır.